Özel sektör olarak üniversiteyle işbirliği yaptınız. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeni işbirlikleri olacak mı?
Olmalı zaten. Batı'da çok yaygın örneklerini gördüğümüz gibi. Çünkü gayrimenkul sektöründeki kararlar son derece önemli kararlar. Çok ciddi bütçeler, 50 yıla, 100 yıla yaklaşan ekonomik ömrü olan projelere imza atıyorsunuz, karar veriyorsunuz. Bu projeleri bilgiden uzak yapamazsınız. Bilgi de sizin uygulama pratiğinizde edindiğiniz deneyimlerin çok üzerinde bir uzun vadeli perspektifle uluslararası değerleri, çağdaş normları, ulaşılan, akademik çevrede ulaşılan her türlü bilgiyi alıp sizin karar mekanizmalarınıza dahil etmeniz lazım. Bilgiye ihtiyacınız var. Bu nedenle biz üniversitelerle, ki bu konuda da en doğru adreslerden birisi olduğuna inandığımız Teknik Üniversite ile çalışmayı başlangıçtan beri hedefledik ve ilk projemizin meyvesini bugün bir panelle alıyoruz. Bu çalışmalarımız mutlaka devam edecek.
Ofis sektörünün değerlendirilmesi ve geliştirilmesiyle alakalı bir paneldi bu. Siz nasıl görüyorsunuz ofis sektörünü Türkiye'de?
Hızlı gelişiyor, daha da gelişecek. Bunda Türkiye'nin ve özellikle İstanbul'un yeri, rolü son derece önemli. İstanbul artık bir bölgesel merkez olmaktan çıktı, küresel bir merkez haline geldi. 3 saatlik maksimum bir uçuşla 1 milyarın üzerinde insana ulaşabildiğiniz bir coğrafyada bulunuyor. Uluslararası şirketlerin de bölge merkezi haline geldi İstanbul. Eğitimli insan gücü var, altyapısı giderek gelişiyor. Bu nedenle ofis sektörü için tabii imkanlar sunuyor bu. Ama burada işte kullanıcıların, insanların beklentilerini yakalamak lazım. Bugünkü ihtiyaçlar kadar gelecekte ortaya çıkacak ihtiyaçları da görmek lazım. Buna çözüm sunan projeler geliştirmek lazım. Bu projelerin şansının açık olacağını böyle davranan düşünüyorum. İstanbul'da hala ofis stoğu hızlı artmasına rağmen dünyadaki büyük merkezlerin çok altında. Hem arz tarafında sıkıntı var, hem de değerler, kira değerleri de hala uluslararası önemli merkezlere göre hala düşük. Dolayısıyla biz ofisi gayrimenkul sektörü içinde artık ayrı bir sektör haline gelmeye başlayan ofis sektörünü Türkiye ve özellikle İstanbul için şanslı görüyoruz.
Ofis yatırımındaki tercihler neler şu anda?
Şimdi mesailer uzuyor. Panelde de vardı. İnsanlar daha çok ofiste vakit geçiriyorlar. O nedenle yatırımcıların kararı kadar çalışanların tercihi de son derece önemli. Ve kurumsal firmalar ofis tercihlerini yaparken çalışanlarının tercihlerini de alıyorlar. Öyle bakıldığında çalışanlar evdeki konforu rahatlıkla bulabilecekleri mekanlar istiyorlar. Kalıp beton, gayrimenkulden, fiziki binadan öte bir şey istiyorlar. Bir ruh istiyorlar. Bir sosyal alan istiyorlar. Bir yaşam alanı istiyorlar. Dolayısıyla bunu karşılamak lazım. İkincisi, mimari tasarımın şehirle bütünleşik olması lazım. Şehri geliştirmesi lazım. Şehri çirkinleştirmemesi lazım. Projeler o semtte, o civarda oturan insanları çekmeli. Onlara uzak olmamalı, onları itmemeli. O nedenle şehirle, bölgeyle, insanla barışık olmalı. Beklentiler bunlar olmalı diye düşünüyorum.
Siz toplantıda önemli bir şey söylediniz. En yaratıcı fikirler klavye başında değil bir arada çıkar dediniz. Bunu birazcık açar mısınız?
Kutlarım sizi. Bence çok önemli bir araştırma sonucuydu o. Çok önem verdiğim bir bulgu. Onu yakalamışsınız, kutluyorum. Şimdi mobilitenin artmış olması, teknolojinin artmış olması ofislerin geleceği konusunda bazen ofisler kalmayacak beklentisine yol açabiliyor. Bu doğru değil. Bunun örneğini ki Kerem Hoca'nın sunumunda da bunlar detaylı olarak işlenmişti. Bunun örneğini çok fazla görüyoruz. Şu araştırmalarla sabit. Tek insan tek başına klavye başında önemli yeniliklere, buluşlara imza atamıyor. Ortak akılla iyi şeyler yaratabiliyoruz. Teknoloji devi firmalar enteresan bir şey yapıyorlar. Şu eksikliği görmüşler. İnsanların birbiriyle en kolay iletişime geçeceği. Resmi toplantılardan bahsetmiyorum. Çarpışma denilen düzensiz, tesadüfi bir araya gelecekleri mekanlar yaratmaya çalışıyorlar. Ve farklı disiplindeki insanların, satışçılarla mühendisler, finansçılarla mühendisler gibi bunların bir araya gelmesini istiyorlar. Ve bu ilişkinin de resmi toplantılar değil kahve molalarında yapılmasını önemsiyorlar. Ve bu ofis tasarımına da yansıyan bir şey. Bir serpiştirilen toplama alanları var. Bu şunu gösteriyor. Firmalar şunu keşfetmişler. Tek başınıza bir şey yapamazsınız. Aynı disiplinle de bir şey yapamıyorsunuz. Farklı bakış açılarını bir araya getirmek lazım. Farklı insanları bir araya getirmek lazım. Ve bu insanları da bir resmi toplantı yapıyoruz şeklinde değil, tesadüfen bir araya getirip ortak aklı yakalamak lazım. Ben çok bunu önemli buldum.
Sizin Anadolu Gayrimenkul olarak ofis yatırımlarınız var mı?
Evet, ofisi biz aslında ilk Alanımız olarak seçtik. Gayrimenkul geniş bir yelpaze. Ofis alanında olmak istedik. Kozyatağı'ndaki ilk ofis projemizi geliştiriyoruz. Temellerini 2014 Nisan ayında bir yıl önce atmıştık. Temmuz ayında da 2015 Temmuz ayında da binamız tamamlanıyor. Kısaca o binadan bir bahsedeyim. Bütün iş yapma biçimimizin gereği olarak biz orada ne tür ihtiyaçları karşılamalıyız ona çok iyi çalıştık. Her şapkadan, her disiplinden insanlar büyük emek verdiler. Ciddi bir planlama süreci yaşandı. Hedefimiz şuydu. Demin söylediklerim çerçevesinde kente mimari tasarımıyla değer katacak ama kentle çatışmayacak bir yer yaratmak. İçinde yaşayacak, çalışacak insanlara bir konfor alanı sunmak. Bir de son derece önemli gördüğümüz sürdürülebilirlik konusunda yeşil bina standartlarını yakalamak istedik. Kullandığımız sistem seçimlerinden kat yüksekliğine, açılabilir camlara kadar beklentileri önemli ölçüde karşılayan bir ofis binasını hayata geçiriyoruz. Sanıyorum Anadolu yakasının ve İstanbul'un en prestijli ofis binalarından bir tanesi olacak. Şu anda orada kiralama çalışmalarımız devam ediyor. Bu projemiz, şunu da eklememe müsaade ederseniz, bu projemiz sürdürülebilirlik yönünden uluslararası alanda en üst derece olan platin sertifikası, ön sertifikasını aldı. Çok az sayıda binada vardır. Geçen sene de Cityscape Dubai fuarında 2014'te en iyi ticari proje ödülünü aldı.
Gelecekte ofisler nasıl olmalı peki?
Gelecekte ofisler, deminki toplantıda bayağı bir ipuçları vardı. Ofisler olacak gelecekte. Teknolojik altyapısı son derece kuvvetli olacak. İnsanların özel alanlarına saygı duyan bir ofis olacak. Açık çalışma ortamları olmasına rağmen insanlara özel alanlar yaratacak. İnsanların demin söylediğim gibi ortak aklı yakalamaları için birlikte çalışmalarına fırsat verecek mekanlar olacak. Genel olarak bunu söyle, eğlenceli olacak. Bakın çocukların, çocuk esirgeme kurumundaki çocuklara nasıl bir mekanda çalışmak istediklerini sormuştuk. Hayalleri ne kadar eğlenceli. Dolayısıyla eğer ofis çalışanının, biz ona ofiste yaşayacak insanlar diyoruz, mesailer uzuyor. Ofis yaşayanlarını mutlu edeceksek onların beklentilerine uygun, yani eğlenceli olacak diyebilirim.